Yıldız Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Survival Games'in 5. bölümünü oynuyoruz. Yani demiştim 30'a kadar çekeceğim demiştim, yani değişebilir, bilemiyorum. Bok da çıkabilir. Ortaya yağdıralım abi. Şöyle of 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 abi. Çok güzel şeyler çıktı be abi. İsmim arkadaşlar gereksiz insan. Onu da söyleyeyim. Ama bu skin'i sadece yani ben görebiliyorum. Başka hiç kimse göremiyor. Kötü tarafı da o zaten. Evet. Zaten bu server'ın IP'sini verdim. Vereceğim altında zaten. Diğer videolarımda da vermiştim zaten. Diğer videolarımda da vermiştim. Bu videoda vermeme yani şey yok, ihtiyaç yok. Şöyle. Ve arkadaşlar altında zincirin aynı olduğunu söyleyenler var ama mesela pantolonda yok. Bu 2. Bu 1,5 gördüğünüz gibi, onu da söyleyeyim. Okumuz yok. Bir diamond'ımız falan olsa. Neyse arkadaşlar, adamı biz yakarız. Ben yakma prosu. Of adamlar. Abi adamlar. Taş kılıçlı adamlar var kız. Abi abi adam var. Kaç abi. Allah yarattı demez dalar vallahi. Kaç abi. Of. Lan sen Ahmet Ağa mısın lan? Sen Ahmet Ağa mısın? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? <laughs> Allah sen kimsin? <laughs> Tamam beyler, iyi izleyin şimdi. Yaktık herifi beyler. Aa kastı, aa sıçtık, aa sıçtık, kastı. O adam bukta kaldı lan. Dal abi. Adam bukta kaldı. Adam bukta kalıyor abi. Adam bukta kaldı. Adam bukta kaldı. Oh yeah man. Of. Bunlar ne? Abi çok iyi oldu. Şansıma geldi. Adam bukta kaldı. Uzaklaşalım şu salaktan. Ya siz hayırdır? Siz neden bana dalıyorsunuz ya? Siz nasıl bir manyaksınız? Bula bula beni mi buldunuz? Hıyarlar. Hıyarlar.
Abi şöyle bir chest düzenlemesi yapayım ben. Ya sen de bir gelme be. Slık. Slak. Abi yayı al şöyle. Okay. Oya. Abi adam var burada. Fazladan ayak sesleri duyuyorum derken şurada bir moruk var. Malaşika mine.
Wrecked.
Ya sen hayırdır? Sen kimsin? Sen kimsin? Şöyle okla okla ova. Ah be. Oo, oha lan.
Wrecked.
Oo vurdu, ben de vurdum. Oha lan. Oo kim vuruyor? Korktum lan. Tamam adamla team olduk beyler. Ben inanıyorum yani. Ama onu öldüreceğim.
Wrecked.
Oo vurdum. Ama kaçıyor herif. Kaçma lan. Gel buraya atırsızı. Abi okları al abi. Bütün okları al. Bok çuvalı. Abi yakala onu. Evet arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Oyuna kendimi çok kaptırıyorum ve konuşamıyorum. <gasps> Aa düşüyordum abi. Güzel bir taş kılıç. Kafalık. Abi altın kafalık var şurada. Lan. Altın kafalığı ver. Altın kafalığı ver. At altın kafalığı. Eyvallah gülüm. Eyvallah. Öldürsem mi ya? Abi Türk. Yani. Gel ortaya gidek. Ona bir ayrım var mı acaba? Gel ortaya gidek.
Sana donum yok. Kusuruma bakma. Ortaya gidelim mi? Çakmak var mı? Al sana bir çakmak vereyim al. Al, ok da vereyim istersen. Al ok. Ok ve yay. Gel ortaya. Ortaya gidek. Buradan gidiliyor herhalde. Boots, boots, bootsla beni, bootsla beni, bootsla beni, bootsla beni. Kaç dakika oldu acaba ya? Neyse sıkıntı yok. Hop gel. Ortaya gidelim bir demir kılıç yapayım. Ne demir? Iron kılıç. Ay ne iron oğlum? Diamond kılıç yapayım. Elmas kılıç yapayım kendime. Şaleti komatakayn. Koru beni. Koru beni. Korumazsan boksun. Korumazsan adisin. Adam. Oh yeah, oh yeah, Allah Allah, yaktı beni, yaktı beni. Yakala onu oğlum, yakala. Yakala. Oh be. Oh be. Tamam yakmam geçti, sen onu oyala. Oyala abi sen onu. Bırak sen, dur ben ok yapıyorum geliyorum. Ok yapacağım geleceğim bekle. Tüy yok. Tüy yok. Şaleti komide kota vay. Za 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 za. Helalsin genç. Eyvallah. Çok iyiydi abi. Şöyle at şunları. At şunları abi, at şunları, at şunları. At şunları, at şunları. Lan. Neyse tamam. Dur sana iron kılıç yapam. Bekle sana da iron kılıç yapayım lan. Şöyle, oha. O lag var herhalde. Abi 3 tane demirim olmuştu lan. Abi lag. Lag var.
Tamam. Ve videodayım. <laughs> Kameraya el salla. Videodayım, kameraya el salla. Kanal Yıldız lan kanal ne? Yıldız Gaming TR. Anladın mı kardeşim? Yıldız Gaming TR. At videoyu izleyeceğim. Ok 5. bölüm. Oh evet arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1 Deathmatch. Neredesin? Dur bir dakika kardeş, yemek yiyeyim. Çekil lan.
Rekt.
Oh vurdum.
Rekt.
Bir tane daha vurdum.
Rekt.
Bir tane daha vurdum.
Rekt.
Bir tane daha vurdum. Of, ok bayağı prosu. Dal abi, dal abi, dal abi. Tamam geldim. O aynı kılıcı varmış. Ha biz de ikili teamiz. Lan sen bana vuruyorsun. Şöyle bir okla. Oha oha oha. Lan çarpılıyorum. Kılıç var orada. Elmas. Dur canım dolsun. Bende kılıç yok. Al seni şöyle, seni de şöyle al. Bir elmas kılıç var. Bir elmas kılıç var. Baslayak mı?
Lan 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 lan. Başla. Başla. Ben niye çarpılan oldum ya? Abi. Abi, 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 abi ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kazandım. Kazandım. Ne? Ben mi kazandım? Hayır. Nasıl lan? Ay yarım kalbi kalmış ya. <laughs> Arkadaşı tebrik ederim. Hakkıyla kazandı. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.